Son yıllarda hem inşaatçıların hem yalnız yaşayan vatandaşın gözdesi olan 1+1 daireler Pendik Belediye Başkanı Doktor Kenan Şahin tarafından kara listeye alındı. Gerekçelerini Şahin'e soracağız. Kendisi stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi siz müteahhitlere 1+1 daire yapmayın diyorsunuz. Böyle bir öneride bulunuyorsunuz. Nedir gerekçeniz?
Aslında 1+1 daire hiç yapılmasın demiyorum ama bunun gerçekle, ihtiyaçla orantılı olmasından yanayım. Çünkü asıl tercihimiz hayatta medeniyet dediğimiz, şehir dediğimiz yapıyı konutla tarif ediyoruz. Tarif ettiğimiz hayat bir süre sonra karşımıza yeni bir yaşam tarzı olarak ortaya çıkacak. Tercih ettiğimiz bir yaşam tarzı var. Hepimize sorsak ortaklaşa ifade edeceğimiz, çok genel kabul görmüş. Bunun içerisinde mutlaka yalnız yaşayanlar olacak, tek başına yaşayanlar olacak ama onun toplum içerisindeki oranı genellikle daha azdır. %10'dur, 15'tir, 20'dir.
Nasıl bir orantısızlık gördünüz peki bu durumda?
Bu son zamanlarda tabii konutla ilgili talebi ihtiyaçtan daha çok piyasa algısıyla oluşturma gibi bir süreç var. Kimlerin oturacağından ziyade en iyi nasıl satılır konut? Satın alma sürecinde de insanlar yatırım perspektifiyle bakıyorlar. Böyle olunca da inşaat sektörü yeni projeler belediyemiz onaya geliyor. Tam tersi bir rakam beklerken %70'i 1+1, %30'u 2+1, 3+1 dairelerden oluşan projeler gelmeye başlayınca bu süreç elbette şu andaki rakamlar zaten bu işin orta ve uzun vadede çok ciddi sorun oluşturacağını ortaya koyuyor.
Böyle bir ihtiyaç olmadığını mı gördünüz peki?
Pendik'te 210 bin konutumuz var. 625 bin nüfusumuz var. 3 kişiye bir konut düşüyor. Gene TÜİK'in rakamlarıyla 30-35 bin Pendik'te boş daire var. Elbette boş dairelerin önemli bir kısmının deprem riski barındıran dairelerden olduğunu biliyoruz ama yeni yapılan dairelerden de boş daire riskimiz.
1+1'lerin oranı nedir bu boş daireler arasında?
1+1, bu 1+1'ler de aynı oranda var ama yapım sürecinde 1+1'lerin ortaya koyacağı performansa bakılırsa, eğer böyle giderse, yani projelerin %50'den fazlası 1+1'lerden oluşursa süreç içerisinde ciddi bir problemle karşı karşıya kalacağız. Şöyle bir rakam vereyim. Pendik'te 29 milyon metrekarelik bir alanda dönüşüm çalışması yapıyoruz. Bu 29 milyon metrekarenin yaklaşık %40'ı donatı olacaktır. Bunu da iyi bir rakam, %40'ını başarabilirsek yaklaşık 18 milyon metrekare de yapılaşma olacak. Ortalama İstanbul'daki emsal yaklaşık iki emsalden varsayarsak yaklaşık 36 milyon metrekarelik bir inşaat tablosuyla karşı karşıya kalacağız. Bunu 100 metrekarelik daireden hesaplarsanız 360 bin daire yapar. Pendik nüfusu 625 bin. Var olan 100 bin, 120 bin daireyi katmadığınız zaman 360 bin daire çok yüksek. Bir de bu 1+1'ler 50 metrekare.
Evet.
720 bin daireyle karşı karşıya kalacağız.
Şunu soracağım. Şimdi sizin bu önerinizin nedeni Tamamen bu sayısal rakamlara, verilere bakarak söylüyorsunuz değil mi?
Hayır. Hayır, sadece o değil.
<laughs> Bu şöyle bir durum mu peki?
Şimdi,
Eskiden hani bekara ev vermeyiz, öğrenciye ev vermeyiz gibi bir durum söz konusuydu. Sizinkinin bununla biraz alakası var mı?
hayır, ben mutlaka bekara da ev verilmesi lazım, öğrenciye de ev verilmesi lazım ama oranların hesaplanırken sadece piyasa realiteleriyle olmaz. Başka işe benzemiyor konut işi. Şehir dizayn ederken yaşam biçimi dizayn ediyorsunuz. İnsanlar kısa vadeli yatırım açısından, Türkiye'de yatırım dediğin zaman insanların en kolay aklına gelen yatırım bir daire aldır. Hele ucuz olan da 1+1 olunca bunu alırsınız. İnsanlar konutu niye için alırlar? Aslında olması gereken çoğunluk oturmak için almak lazım. Eskiler ne diyor? Ev alma, komşu al diyor. Yaşayacağınız alanı alıyorsunuz. Halbuki 1+1'leri kim alıyor diye bakıyorsanız 3'te 2'den fazlası 1+1'i yatırım amaçlı alıyor. Şimdi
Ama bekar çok insan var. Daha büyük metrekarelerde oturmak istemeyen, o evi temizlemek istemeyen, İstanbul'da gelip giden, geçici olarak kalan bir sürü vatandaş da var.
evet, işte onunla. Tamam. Ben de buna katılıyorum. Bunun bir ihtiyaç olduğunu söylüyorum ben de.
Hı hı.
Ama bu %70 değil.
Sayısı mı fazla?
Bu %70 değil. Projeler hazırlanırken en iyi nasıl satarıma odaklanırsak, sadece önceliğimiz bu olursa bu sürdürülebilir bir şey değil. Bir süre, halbuki bizim politikamız ne? Şimdi belediye başkanı olarak ben herkesin ev sahibi olduğu bir ilçenin belediye başkanı olmak isterim ve bunun için projeler geliştiriyorum. Şimdi eğer kiracı bulma konusundaki rakamlar herkesin ev sahibi olduğu bir ortamda azalacaksa o zaman burada bir sorun var. Bir sorun alanını üretiyoruz demektir. Yani sadece alıcının talebi, piyasanın talebi bakışıyla kentler oluşturursak önümüzdeki süreçte yeni bir dönüşüm politikası geliştirmemiz gerekecek.
Şunu sorayım dönüşüm politikalarına geçmeden önce. Şimdi Avrupa yakasında öyle bir kalabalık ve kaos var ki çoğunluk benim bilmiyorum çevremden duyduğum hepsinin Anadolu yakasına doğru yavaş yavaş kaymaya başladı.
Evet.
Sizin de işte o elde ettiğiniz verilerde böyle bir durum söz konusu mu?
Elbette.
Dolayısıyla o ihtiyacı buradan gidenler de karşı yakaya geçenler de karşılamıyor mu?
Şimdi aslında oturmak için, taşınmak için konut alanların çok az bir kısmı 1+1 alıyor. Daha çok 2+1 ve 3+1 alınıyor.
Yatırım amaçlı alanlar ona mı dönüyor?
Yatırım amaçlı alanlar 1+1 alıyorlar. Halbuki konut önce ihtiyaç odaklı olmalı. Yani şimdi biz hayata bakıyoruz. Hayatta konutu niçin alırız? Herkesin hayalini sorsanız bahçeli iki katlı bir ev hayal ederiz, değil mi? Ama fiiliyata bakıyoruz. 1+1'ler tercih ediliyor. Niçin?
Bütçe dolayısıyla.
Bütçeden daha çok yatırım, prim yapan ve yatırım açısından değerli olan tercih ediyoruz. İkinci. Evet, elbette, çünkü şöyle, talebin yüksek olduğu yerde değer artıyor.
1+1'ler prim mi yapıyor?
Konut enteresan bir sektör. Türkiye'de tabii yatırım, menkul yatırımlar konusunda piyasa derinliği henüz istenilen düzeyde değil. İnşallah daha iyi olacak. Böyle olunca insanlar açısından en güvenilir yatırım aracı konut. Daha küçük bütçeli onu tercih ediyorsunuz yatırım riskinizi azaltmak için.
Ona da kiracı bulmak da daha kolay. Bugün için rakamlar öyle. Ama bu oran belli bir rakamın üstüne çıktığı zaman da çanlar çalmaya başlıyor.
Şunu da sorayım, inşaatçılar, müteahhitler 1+1 daire yaparken aslında metrekareden de mi kazanıyorlar?
Elbette şöyle söyleyeyim. Siz 50 metrekarede 1+1'i çözüyorsunuz. İnşaat hakkınız parselinizin büyüklüğüyle imar yönetmeliği çerçevesinde, planlar çerçevesinde parseliniz ne kadarsa emsaliniz kaçsa diyelim 2 emsalse 1000 metrekarede 2000 metrekare inşaat yaparsınız. Bunu 100 metrekareyle yaparsanız 20 daire yaparsınız. 1+1'ler gibi 50 metrekareyle yaparsanız 40 daire yaparsınız. Birim satış noktasında karlılık oranları müteahhitler açısından 1+1 çok daha yüksek.
O zaman müteahhitler, inşaatçılar sizin bu önerinize karşı savaş açmadılar mı size?
Hayır, aslında bir savaş gibi bir şey değil.
<laughs>
Ben sorumlu mevkide olan biriyim. Bugün İstanbul'da kentsel dönüşüm diye bir gerçeğimiz var. Kentsel dönüşümde öncelikli bakışımız ne? Deprem odaklıyız. Aslında kentsel dönüşüm İstanbul için bir fırsat. Çünkü geçmişteki oluşan şehirlerimiz kaçak ve ihtiyaçları öngörülmemiş bir şehir var. Halbuki yeni oluşturacağımız şehirde mutlaka ulaşım probleminde çözümler üretmeliyiz. Otopark probleminde çözümler üretmeliyiz. Çocuklarımız için park alanları oluşturmalıyız. Kadınlarımız için sosyalleşebilecekleri, yürüyüşleri yapabilecekleri alanlar oluşturmalıyız.
Şimdi kadınların sosyalleşebilecekleri dediğiniz için hatırlatmak istiyorum. Şimdi bu 1+1 dairelerle ilgili açıklamanızda işin sosyal kısmı da var bir taraftan.
Evet.
İlginç olan şey siz diyorsunuz ki antidepresan ilaç kullanımına yöneliyor kadınlar.
Evet.
Yani bu antidepresanla konut arasında nasıl bir ilişki kurdunuz?
Çok aslında ben tabii enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Ben doktorum.
Öyle mi?
İşin içinden gelen biri olarak söylüyorum. Şimdi hayatı tanzim ederken eğer ki siz tamamen kapalı mekanlar dizayn ederseniz insanlar işte televizyon iyi bir eğlence kaynağı, iyi vakit geçiriyoruz. Şimdi bilgisayar var, internet var. Sonuçta en büyük problemimiz biriken enerjimizi, vücudumuzdaki enerjiyi atamıyoruz. Obezite başlıyor. Obezite çok ciddi bir problem oldu. Bugün hanımlarda Sağlık Bakanlığı resmi rakamlarıyla %50'nin üstünde rakamlar söz konusu. Ve gene o kapalı ortam, ilişki kuramama, sosyalleşememe, biriken enerjiyi spor ya da doğayla atamamanın karşılığında sonuçta son derece depresif kişilik.
Şimdi söyledikleriniz doğru, doğru rakamlar, fakat yani bunun apartman yaşantısıyla bir ilgisi yok mu?
Evet. Evet. Tamamen.
1+1 dairelerle ilişkisi.
Hayır, bu hepsi birbiriyle ilişkili. Niçin? Aslında bu 1+1 perspektifi sadece aslında bizim ifade etmeye çalıştığım, biraz da bu kentsel dönüşümdeki bakışı değiştirmeye çalıştım ya da bakıştaki eksikleri tamamlamaya çalıştığım yaklaşımda biz konutu sadece değer odaklı, prim yapan odaklı değil, Alalım yatırım yapalım odaklı değil, yaşayacağımız mekan odaklı düşünmeliyiz. Şimdi 1+1'de iki kişilik aile bile zor yaşar. Eğer evliyseniz, eşiniz varsa kayınvalideniz size gelmeli. Anneniz size gelmeli. Bu böyle yani, şimdi evli barklı insanlar olarak konuşuyorum. Gelmeli. O ilişki yani sadece sizin Elbette.
Aile yaşantısına özendirmiyor diyorsunuz yani.
Elbette aile ilişkisini 1+1'de yaşayabileceğiniz. Çünkü bizim geleneklerimizde biz misafirimizi restoranda, kafeteryada, lobide ağırlayamayız. Bu bizim böyle bir tarzı tercih etmemiz.
Bir belediye başkanının bu kadar hani aile yaşantısına sahip çıkması enteresan. Hani dairelerin, inşaatçıların, müteahhitlerin işine bir öneri getirmesi enteresan tabii.
Ama olması gereken bu.
Siz şimdi 1+1 dairelere o zaman ruhsat vermiyor musunuz?
Hayır. Ben inşaat firmalarına açıkça söylüyorum. Diyorum ki bu aslında hem sosyal açıdan sürdürülebilir değil, hem de ekonomik açıdan sürdürülebilir. Nereye kadar %70 projenin %70'ini 1+1 yapacağız? Bu gidiş doğru bir gidiş değil. Ekonomik olarak da doğru bir gidiş değil, sosyal olarak da doğru bir gidiş değil. Çünkü insanların talepleri, biz 30 yıl önce Anadolu'dan geldik, hepimiz öyle, başımızı sokacak bir ev diye perspektifine baktık. Çünkü ekonomik olarak darlığımız oydu. Bunu yönetebilecek bir otorite de yoktu. Kimse bizi yönlendirmiyordu. Sonra her seçimde bir kat attık. O katın kirası hoşumuza gitti. Bugün konut tercihimiz neye göre oluyor? Konut tercihimiz prim yapana göre oluyor. Bu yanlış. Halbuki tam az önce söylediğim tercihlerimiz hepimizin hayalindeki tercihlerimiz. Çocuklarımızın oynayacağı bahçe kim istemez? Şimdi
1+1 fiyatına başka bir dairede alınabilir mi diyorsunuz?
aslında konut fiyat politikamız elbette taleple ilişkili.
Yani bütçesine göre almıyor mu insanlar sizce?
Bütçesine göre alıyor ama konut fiyatları reel rakamlarla oluşmuyor. Konut fiyatlarını oluşturan şey en büyük pay İstanbul'da arsa fiyatları. Tabii ki satış ve diğer maliyetler de önemli bir yük olarak biniyor. Yani eğer biz herkesi konut sahibi yapmak istiyorsak bu bir sosyal politikadır. Böyle de olmalıdır. Bu politikada biz konut fiyatlarını sektör açısından da, yani bütün yükü de müteahhite yıkmak gibi bir şey söz konusu olmamalı. Biz sorumlu mevkideki kişiler bunlarla ilişkili çözümü de üretmeli. Bu anlamda fikirler de geliştirmeliyiz. Bugün bir taraftan hükümetimiz, Sayın Başbakanımız her zaman söylüyor, 3 çocuk. Çünkü nüfus artışı, nüfusu azalan bir toplumun olabileceği riskleri bugün çok daha iyi algılayabiliyoruz. Çünkü önümüzde çok belirgin örnekler var. Avrupa'nın durumu ortada. Şimdi bir taraftan 3+1 diyeceğiz. Bir taraftan 1+1 konutta bu çocuklarımızı buna mahkum etmeye çalışacağız. Bu işte sürdürülebilir bir şey değil. Yani büyük resmin büyük kısmına baktığımız zaman uygulama pratiğinde bunu karşılamadığı zaman geçmişte tam öyle oldu.
Siz biraz 3 çocuk politikasına da uygun hareket ediyorsunuz o zaman.
Ama öyle olması lazım. <laughs> Toplumun gerçeği budur. Yani bugün resmi istatistik, ben çok istatistik okuyan biriyim.
İstatistiklere baktığınız zaman toplumun egemen kısmı, hakim kısmı, yarıdan fazlası çocuklu aileler. Evet, yaşlılarımız var. Anne babalarımız artık bizde yaşamak istemiyorlar. Daha küçük daireleri istiyorlar mı? Hayır, daha küçük daireleri de istemiyorlar. Benim babam yakın zamanda evini değiştirme ihtiyacımız oldu. Asansörlü bir binaya taşınacaktı. Asla 3+1'den daha küçük bir daireye taşınmadı. Çünkü benim babam sürekli misafir ağırlayan biridir. Onun geleneklerinde küçük daire perspektifiyle yaşlılarımız bunu çok kabul etmiyorlar. Ancak tek başına kalan ihtiyarlarımız varsa belki 1+1'i tercih ediyorlar ama yaşlılarımız 1+1'den yana tavır koymuyorlar. Gençlerin ve öğrencilerin tercihi 1+1.
Evet.
Bu da bir ihtiyaç. Ama bir şeyin evet oranı abartmamalıyız.
Belli bir oranda olmalı diyorsunuz.
Konutu alırken de, konutu üretirken de sadece işe maddi boyutuyla bakmamalıyız. Konut hayat dizayn ediyor. İşte az önce söylediğim
Evet, ilginç bir bakış açısı. Çok da haksız sayılmazsınız aslında. Aile yaşantısını özendirmek açısından bunu söylüyorsanız gerçekten de doğru ve mantıklı.
gerçekten öyle. Ve bu işin bedelini en çok çocuklarımız ödüyor. Bakın şimdi her taraf bina oldu. Biz çocuk parkları yapacak yer bulamıyoruz. Çocuklarımız en çok vaktini nerede geçiriyorlar? Bilgisayarın başında. Benim çocuklarım var. Bilgisayarın başından, televizyon başından.
Ama bu 1+1 evlerin olduğu yeni modern binalarda aslında o çevre dizaynı da yapılıyor artık.
Bu biz işte aslında site düzenlerinde bu nispeten düzeliyor ya da daha uygun. Ancak 1+1 hakim olan yerde çocuklar için arkadaşı bulacak çocuk da problemli. Çünkü çoğunluk, evet size bir örnek anlatayım.
Çoğunluğu, yani sayılarının çok olmaması gerekiyor o yüzden.
Çok şahıs bir örnek. Bir site Pendik'te. Bu sitede dairelerin 3'te 1'i 2+1 ve 3+1, 3'te 2'si de 1+1'lerden oluşuyor. Sitede bir tanışma ve bir site yönetim kurulu toplantısı yapılıyor. 3+1 ve 2+1'lerde oturanların %90'ı katılıyor. 1+1 70 daireden sadece 4 kişi. Çünkü bu insanlar yoğun, meşgul insanlar. Evet, gelemeyebilirler ama şimdi siz bir komşusunuz. Komşularınız var, hiç görmediğiniz, tanımadığınız, bilmediğiniz. İnsanların en çok kaygılı olmasının sebebi tanımamazlık, bilmemezliktir. Eğer yanındaki komşunuzun kim olduğunu bilmiyorsanız o sizin kaygı eşiğinizi yükseltir.
İlginç bir konu gerçekten.
Tanışmak ve kaynaşmak gerçekten.
Evet, komşuluk yapın diyorsunuz, aile hayatınız olsun diyorsunuz ve biraz sosyalleşin diyorsunuz.
Aslında herkes bunu söylüyor.
1+1'e yatırım yapmayın bu yüzden, gerekmiyorsa diyorsunuz.
1+1 yatırım amaçlı almayın ama ihtiyacınız varsa elbette alın.
Çok teşekkürler. İlginç ve güzel bir konuydu. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Kısa bir reklam aramız var. Az sonra birlikte olacağız.